Merhaba arkadaşlar. Aritmetik ortalama hesaplamayı öğreneceğiz. Ayşe matematik yazılılarından sırasıyla elli, elli beş ve yetmiş beş almış. Ayşe'nin yazılı ortalaması kaç düşer diye sorulmuş. Siz bunu zaten sürekli yapıyorsunuz, bu hesaplamaları. Yazılı ortama, ortalamasını bulmak için aldığı yazılı notlarını toplarız ve üçe böleriz. üç not almıştı çünkü. Topladığımızda yüz seksen bulduk. yüz sekseni üçe böldüğümüzde ise yazılı ortalamasının altmış düşeceğini gördük. Peki buradan <clears throat> şöyle bir yorum yapabilir miyiz? Farklı notlar yerine her yazılısından altmış almış gibi sayabilir miyiz Ayşe'yi? Evet. Her bir yazılısından altmış alsaydı ortalaması yine altmış düşerdi. Burada üç tane arkadaşımız var. Deniz, Ahmet ve Erkan. Paraları yirmi, otuz ve kırk lira. Eşit paylaşmak istiyorlar paralarını. Erkan'ın Deniz'e kaç lira vermesi gerekir? Şimdi mantıkla zaten kolayca bulursunuz. yirmi, otuz ve kırka baktığımızda her birinin eşit parasını olmasını, parası olmasını istiyorsak ne yaparız? Aritmetik ortalamasını hesaplarız. Ortalamasını bulalım. yirmi, otuz ve kırk. Toplayıp üçe böleceğiz. Böylece ortalama bir para bulacağız. Yani her birinin eşit parası olsaydı kaç liraları olması gerekirdi? Topladığımızda doksan buluyoruz paraları toplamını. Sayı adedine böldük ve otuz bulduk. Yani her birinin otuz lirası olsaydı toplam yine doksan liraları olurdu. Öyleyse Deniz'in yirmi, Ahmet'in otuz ve Erkan'ın kırk, kırk lirası vardı. Erkan'ın Deniz'e bir on lira vermesi lazım. O zaman her birinde otuzar lira olacak. Peki. Şimdi arkadaşlar ne öğrendik? Bir veri grubundaki tüm verilerin toplamının veri sayısına bölümüne aritmetik ortalama denir. Aritmetik ortalama sayıların toplamı bölü sayıların adedidir. Sayıların toplamı aritmetik ortalamalarıyla sayı adedinin çarpımına eşittir. Yani sayıların toplamını bulmak istiyorsam aritmetik ortalamayla sayı adedini çarpabilirim. Bu odada üç kişi var. Bu üç kişinin yaş ortalaması yirmi beş. Odaya kırk beş yaşında biri girerse yeni yaş ortalaması kaç olur acaba? Bakıyoruz. Şu andaki yaş toplamı yaş ortalaması yirmi beş olduğu için üç kişinin de yirmi beş yaşındaymış gibi düşünülmesini sağlar. O zaman şu anki yaş toplamı üç kere yirmi beşten yetmiş beştir. Yeni biri gelmişti, kırk beş yaşındaydı. Öyleyse yeni yaş toplamımız yetmiş beş artı kırk beş olacaktır. Yani yüz yirmi. Peki yeni yaş ortalamasını bulurken ne yapacağız? Kaç kişi var? dört kişi var. O yüzden yüz yirmiyi dörde böleceğiz. Yeni yaş ortalamamız otuz oldu. Ne oldu? Odaya biraz daha büyük birisi girdi ve yaş ortalamasını yükseltti.
Elimizdeki sayı grubuna aritmetik ortalamanın üzerinde bir değer eklenirse grubun aritmetik ortalaması büyür. Sayı grubumuza aritmetik ortalamanın altında bir değer eklenirse grubun aritmetik ortalaması küçülür. Ama sayı grubuna aritmetik ortalamaya eşit bir değer eklenirse ortalama değişmez. Şimdi burada beş kız ve yedi erkekten oluşan bir grubumuz var. Kızların ağırlık ortalaması elli üç, erkeklerin ağırlık ortalaması ise altmış beşmiş. Bu grubun ağırlık ortalaması kaçtır diye sorulmuş tamamının. Şimdi kızların ağırlıklarının toplamı beş çarpı elli üç olacaktır. beş kişilerdi, ortalamaları da elli üçtü. Çarptık, iki yüz altmış beş kilo bulduk ağırlıkları toplamını. Erkeklerin ağırlıkları toplamına baktığımızda yedi kişilerdi ve ortalamaları da altmış beşti. O zaman toplam dört yüz elli beş kilo ederler. Tamamının ağırlık ortalamasını bulacaksam öncelikle bu toplamları birbirine ekliyorum. Ve beş artı yediden tam on iki kişi var, on ikiye bölüyorum. Toplayıp on ikiye böldüğümüzde yedi yüz yirmiyi on ikiye bölersek altmış kilo olduğunu göreceğiz ortalamanın. Ne oldu? Bakın altmış beşte erkeklerinki, kızlarınki elli üçtü, ortada bir yerde buluştular bir araya geldiklerinde. Şimdi burada bir arkadaş grubumuz var. Ceplerindeki paranın ortalaması elli olan beş kişilik bir gruba yeni bir arkadaşları katılıyor. Onunla birlikte paralarının, yani onun da parasını eklemesiyle birlikte yeni para ortalaması altmış lira oluyor. Acaba yeni arkadaşın kaç lirası vardır? Bu soru sizin arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.